Arkadaşlar merhabalar. C Sharp'ta otomasyon derslerimizin bugün ikincisini gerçekleştireceğiz. Yani bugün biraz daha şey böyle alışkanlık olmuş bir giriş cümlesi oldu. Yani bu derste ikinci dersimizi yapacağız. Ben Murat Yücedağ. Yine ricalarımı ve isteklerimi söyleyeceğim. Bu kez daha kısa tutacağım. Her geçen derste biraz daha azaltacağım bunları. Rica ediyorum lütfen ama lütfen bu videoları YouTube'a atmayın. Hani emeğe biraz saygı beklemekteyim. Dediğim gibi bu işi, yani bu eğitim setini ücretli yapmamın sebebi akademiyi kurmak. Zaten akademiyi kuracak düzeye geldikten sonra söz veriyorum bu videoları da YouTube'a kendim koyacağım. Ama ne zaman olur işte 2 sene, 1,5-2 sene falan sonra olur. Bu süreçte zaten hani akademiyi kurma süreci için ihtiyacım olan şeyleri, ihtiyacım olan olanakları sağlamak için zaten ücretli yapmış olduğum bir eğitim serisi. Geçen ders ne yapmıştık? Şöyle formumuzu çalıştırıp hemen hatırlayalım, ondan sonra yapalım. Bakın her gün bu eğitim serisinin her gün bir parçalık kısmını seyretseniz dahi yine size çok şey katacaktır. Bugün mesela işte ya da her gün iki ders. Her gün iki ders seyrederseniz hem sıkılmazsınız hem de istikrarlı bir şekilde yürürsünüz. Geçen ders şöyle bir kullanıcı formu oluşturmuştuk. Kullanıcı adı ve şifreyi buradan giriyorduk. Sonra giriş yapa bastığımız zaman girecek ama herhangi bir kod henüz yazmadık. Şimdi ikinci formun da tasarımını yapalım. Ondan sonra yavaş yavaş kodları yazmaya gireceğiz ama veri tabanına da henüz girmeyeceğiz. Biraz daha tasarımsal şeyler var. Onları da tamamladıktan sonra veri tabanına giriş yapacağız. Şimdi yeni müşteri ekleme alanımız, yeni müşteri ekle adlı formumuz, properties'imizi de aktif hale getirelim. Bir tane label ekleyerek başlıyorum. Label'a ne yazalım? Adı yazsın. Adı. İki nokta üst üste. Müşterinin adı ve soyadı. Adını neydi tutalım? Klasik benim font tercihim. Segoe U. Siz bunu değiştirebilirsiniz. Aynısını kullanmak zorunda değilsiniz. Soyadı diyeceğim. Kopyaladım, yapıştırdım. Soyadı. Ondan sonra devam edelim. Şöyle adı, soyadı. Yapıştırdım. Sonra ne diyelim? Adı, soyadı. Telefon numarası. Önemli bir detay. Telefon numarası. Mesela ilerleyen derslerde telefon numarası alanına farklı bir text box kullanacağız. Normal text box kullanmayacağız. Hani telefon numaraları için kullanmış olduğumuz araçlar var. Nedir onlar? Yeri geldikçe bahsedeceğiz. 4 mail. 2 nokta üst üste. Dördüncü alanımız, dördüncü label'ımız mail. Şimdi bunlara mesela burada işte ne diyor? Label 1, label 2, label 3. Şimdi bunların name alanlarının değişmesine gerek yok. Hani text alanı var, bir de name alanı var. Text alanı ne? Kullanıcıya görülen etiket kısmı. Name alanı programda çalışacak olan programdaki ismi. Şu an için değiştirmeye ihtiyacım yok. Çünkü bunları değiştirmek gibi bir gayem yok. Ama bunların karşısına gelecek olan text box'ları değiştireceğim. İşte o zaman hani text box 1, text box 2 yazmak çok sağlıklı olmayacaktır. Mail dedik. Ondan sonra Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası. TC yazalım sadece. Ya da yazalım T nokta C kimlik no. TC kimlik no'yu da alalım. Önemli bir detay çünkü. Şu maili biraz daha yukarı taşıyalım. TC kimlik no da şurada kalsın. Ondan sonra bir kontrol V daha dedim. Hani yine dersler ilerledikçe kısıtlamalar getireceğiz. Mesela TC kimlik numarası kaç karakter? 11 miydi? Kendiminkini hesaplayayım. Evet, 11 karakter. Örneğin TC kimlik numarası 11 karakter. İşte telefon aynı şekilde başında bir alan kodundan sonra kaç karakter yapıyor? 7 karakter. 3 tane ortada, 4 tane de sonda olmak üzere bu şekilde devam edeceğiz. Sonra adından sonra başka ne geliyor? Oda numarası. Şimdi oda numarasını nasıl seçecek? Oda numarasını text box'a yazdıracağız ama odayı şuraya sağ tarafa bir tane group box atacağız. Group box'larla odayı seçtireceğiz. Nasıl? Ona da birazdan değineceğiz. Adı, soyadı, telefon numarası, mail adresi, TC kimlik numarası, oda numarası. Sonra burada bilmiyorum size ses geliyor mu şu anda? İnşaata benzer bir şey başladı gecenin bu saatinde. Onun sesi sanırım. Oda numarası. Ondan sonra başka ne dedik? Giriş tarihi. Giriş tarihi. İki nokta üst üste. Şimdi bizi şey pek ilgilendirmeyecek. Odada kaç kişi kaldığı bizi ilgilendirmeyecek. Çünkü ücretler oda fiyatı üzerinden yapılacak. Yani hani bir odada bir kişi kalsa da günlük X TL verecek. 3 kişi kalsa da günlük X TL verecek. O yüzden hani ikinci bir kişi için öyle bir detaya girmeyeceğiz. Giriş tarihi. Bir de şunu kopyalıyorum, yapıştırdım. Son olarak şuraya da çıkış tarihi yazalım. Çıkış tarihi dedim. Şimdi şu an için aklıma gelen alanlar ve taslağıma yazmış olduğum değerler bunlar. Şimdi bunların karşısına birer tane text box atalım. Bir tane text box fontunu düzenleyip kullanalım. Diğerlerini kopyala yapıştır yapalım. Şimdi adı. Adı ne olsun? Fontta Segoe UI kullanacağım yine. Siz değiştirebilirsiniz. Yarı kalın ve 12 çok olur. 11 olsun. Adı şöyle 11 boyutunda birazcık büyüteceğim şöyle. Kopyaladım. Soyadı. Şimdi soyadı için de text box kullanacağım. Telefon. Telefon numarası için de text box. Mail. Mail için de text box. Ama telefon numarası falan daha sonra değiştireceğim. TC kimlik no. Sonra oda numarası. Çok önemli bir detay. Ondan sonra giriş tarihi için text box kullanmayacağım. Giriş tarihi için ne kullanacağım? Tarih olarak bir bakayım ne kullanabilirim. Şu telefon için şey kullanabiliriz. Masked text box kullanabiliriz. Masked text box'ın şurada neyi var bir bakayım hemen. Özelliklerine bakalım, bakalım, bakalım. Value kısmı.
Birazdan değineceğim de bunu. Şurada bir yerde telefon özelliği vardı bunun. Şu özelliğine tıkla. Set mask. Ha, set mask diyorduk şuradan. Nereden? Zip code değil. Phone number. Okey. Phone number buldum. Phone number fontunu değiştirebiliyor muyum? Değiştiriyormuşum. Çok güzel. Segoe UI yarı kalın ve 11 kullanıyorduk sanırım. 11. Şurada telefonu sil alıyorum buraya. Şeyler karışacak diye endişe etmeyin. Hani işte textbox 3'ü buradan taşıdık. Textbox 3 alta taşındı falan diye endişe etmeyin. Çünkü zaten bütün textbox'ların isimleri değişecek. Giriş tarihi için ne kullanabilirim? Giriş tarihi için şöyle datalara bir bakayım. Datetime Picker. Aslında en doğrusu bu olur sanırım. Datetime Picker. Datetime Picker'ın fontunu değiştirebiliyor muyum? Segoe UI yarı kalın ve 11 yapalım. OK dedim. Çok güzel oldu. Yani çok güzel oldu derken şey olarak işte tam uydu bu alanı. Çıkış tarihini de yine aynı şekilde yapalım. Çıkış tarihi. Oda numarası şöyle kalsın. TC kimlik numarası biraz aşağı. Mail biraz aşağı. Telefon tamam. Soyadı çok az. Telefon. Şimdi oldu. Giriş tarihi, çıkış tarihi. Başka da yapacak bir şeyimiz var mı? Ad, soyad, telefon, mail adresi, TC kimlik numarası, oda numarası, giriş tarihi, çıkış tarihi. Güzel. Şimdi altına ne ekleyelim? Bir tane kaydet butonu ekleyelim. Kaydet butonunda da yine Segoe UI kullanacağım. Segoe UI yarı kalın 12. Hani şey diyebilirsiniz. Hocam tasarımda çok takılıyorsunuz diyebilirsiniz ama tasarımının da eksik olmaması gereken bir uygulama olacak. O yüzden böyle tasarıma biraz takılıyorum. Arka plan rengini de değiştirelim buranın. Ne olsun? Şu açık yeşil. Güzel oldu mu? Fena değil. Şimdi bunların içinde yine sarı kullanalım mı? Güzel de olur bence sarı kullanmak. Şunların back color'larına gelelim. Açık sarı. Fena değil. Şunun back color'ını değiştirebiliyor muyum? Şimdi bakayım. Ne diyor? Control text, calendar font. Yani yazı rengini falan değiştiriliyor sanırım. Başlığı. Arka plan rengi yok mu? Şu an için göremedim. Belki vardır. Ara verdiğim zaman diğer derse geçerken buna bakarım. Şimdi bunda vakit kaybetmeyelim. Kaydet butonum olacak. Tamam, buraya kadar problem yok. Şimdi bir buton atıyorum. Burada ne olacak biliyor musunuz? Burada odalar olacak. Hatta butonu sileyim. İki tane group box ekleyelim. Şunları şöyle kesiyorum. Ctrl X yaptım. Kestim. Şimdi buraya birinci group box'ımı ekliyorum. Birinci group box müşterilerin bilgilerinin tutulacağı group box. Yani yeni kaydın ekleneceği alan şeklinde düşünebilirsiniz. Buraya yapıştırdım. Şu şekilde group box 1 yazıyor. Şimdi onu değiştireceğim. Ne olsun ismi? Group box 1 olmasın.
Müşteri bilgileri diye. Müşteri bilgiler. Otele gelen müşterinin bilgilerini tutsun burası. Şu kaydeti de ortaya alalım. Sonra ikinci bir group box daha ekleyeceğim. Bu group box da odaları tutacak. 9 tane odamız olduğunu söylemiştim ilk derste. 9 oda olarak kalsın. Bu formu biraz daha genişletelim şöyle sağa doğru. Burayı da biraz sağa alalım. Şöyle. Burada da ne yazsın? Odalar yazsın. Şimdi odalar yazdıktan sonra bunun altına bir de açıklama da yaparız. Nasıl olduğunu göstereceğim birazdan. Şimdi oda. Birinci oda. Ne yazsın? 101 yazsın mı? Genelde otellerde o şekilde isimlendirilir. Hani 101 ne demek? İşte birinci kat 1 numaralı oda. 205 ne demek mesela? İkinci kat 5 numaralı oda şeklinde. Şöyle 101 yazalım. Kare olsun bu şekilde. Kopyaladım, yapıştırdım. Burası ne olsun? Burası 102 olsun. Şimdi burada bizi çok fazla uğraştırmayacak aslında. Hani bu başka nasıl yapılabilir? Dinamik olarak kodlar yazılabilir. Dinamik kodlar. Nasıl? İşte kodlarla butonlar oluşturulur. Kodlarla yine işte bir döngü alınır. İsim verilir falan. O tarz olabilir. Biraz daha manuele kaçıyoruz. 105 diyelim. Tam ortalı olmadı. Oldu. Sonra 106 diyelim. Şurası 106 olsun. Devam edelim. 107 diyelim. 107, 108 ve 109. Şurası 108. Şurası da 109 olsun. Bir de ben diyorum ki bunların arka plan renklerini, şurası biraz kaydı sanırım. Bunların bir de şurayı da biraz daha aşağı alalım şöyle. Bunların arka plan renklerini de ne yapalım biliyor musunuz? Farklı bir renk yapalım ama şu arka planı bir değiştirelim önce. Burayı açık mavi bir arka plan kullanalım ki şu nasıl çok ciyak durdu. Ha, bu daha iyi. Şimdi şunlara mesela şöyle yapalım. Yeşil olanlar dolu olsun. İşte boş olsun pardon. Kırmızı olanlar dolu olsun. Direkt green yazabiliyor muyum? Bir bakayım, green yazalım şöyle. Green dedim. Aa, çok çirkin oldu. Aa, bak bu güzelmiş. Açık böyle. Ne green yellow. Green yellow. Yellow green'e bir de bakalım. Bu da fena değil ama green yellow biraz daha şey durdu. Bir de lime green varmış. Green yellow. Şuna bakalım bir de tekrar yellow green. Yok, green yellow güzel. Tamam, bunu kullanalım. Şimdi iki tane daha kopyalıyorum. Şu an hep bu ne yapalım? Buna sıfır mı diyelim? Hani amacım şey, dolu mu boş mu olduğunu göstermek. Mesela yazalım şöyle, dolu diyelim. Dolu odalar yeşiller. Yanına kopyaladım. Yapıştıramadım. Yapıştırdım şöyle. Şimdi bu da boş olsun. Dolu.
Boş. Boş yazsın. Pardon pardon, tam tersi olacak. Yeşiller de boş yazacak. Kırmızılar da dolu yazacak. Kırmızı içinde ne kullanalım? Direkt red mi kullanalım bakalım. Ha, güzel bence. Red, tamam. Kırmızı kullanalım. Peki buralarda boş dolu yerine boş dolu. Şuraya da bir tane şey. Çok şöyle mi yapsak altına? Bak böyle daha iyi. Daha açıklayıcı duruyor. Tamam. Odalarda bu şekilde ne olsun? Burada durmuş olsun. 9 tane odamız var. Bunu biraz daha aşağı alalım şöyle. Heh. Bu şekilde 9 tane odamız mevcut. Şimdi Solution Explorer'a geliyorum. Program CS'i açıyorum. Buradan Application Run kısmında New Form 2 dediğim zaman programı, daha doğrusu projemi Form 2'den başlatır ama Form 2 yok bende. Ne var? FRM yeni müşteri var. FRM yeni müşteriden başlat. F5'e bastım. Bu şekilde geldi. Şimdi projemin son hali ne oldu? Bu olmuş oldu. Sol tarafta müşteri bilgilerini tutacağız. Sağ tarafta odaları tutacağız. Ben bir programı kaydı bir durdurup bakayım. Kaçta başladığımızı unuttum dakika olarak. Kaç dakika olmuş? 13. 13 dakika olmuş. Güzel. 50 geçeye kadar devam edelim. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Şu text box'ları halledelim. Bakın tasarım kısmı hani o kadar basit değil. Mesela kurumsal bir firmaya giderseniz ya da yarın öbür gün bir yazılım ofisinde çalışmaya başlarsanız orada göreceksiniz. Mesela bir programcı bütün işi yapmaz. Herkesin ayrı görevleri vardır. Nasıl mesela? Bu otomasyon üzerine konuşalım. Böyle bir otomasyon yapıldığını varsayalım. Birisi ne yapar biliyor musunuz? Tasarım yapar. Sadece formları tasarlar. Bir başkası sadece veri tabanını oluşturur. Bir başkası kodları yazar. Bir başkası Photoshop gerektiren tasarımları yapar. İşte bir başkası test yapar. Programın testini gerçekleştirir falan. Yani böyle tam bir şey vardır. İş dağılımı, iş görevi vardır ve hiyerarşik bir şekilde gerçekleştirilir. Örneğin işte tasarımcı tasarımını tamamlar. Direkt form tasarımını yapan kişiye gönderir. Form tasarımcısı tamamlar. Kod yazan kişiye gönderir. Veri tabanı sorumlusu veri tabanını tamamlar. O da kod yazana gönderir. Kod yazan kişi tasarımla yani şu form arayüzüyle kod alanlarını ilişkilendiren kodları yazar falan bu şekilde. Şimdi name alanına başlayalım. Txt adı olsun. Programlamada önemli bir detaydır. Araçlara isim vermek. Nasıl verilir araçlara isim? Aracın sessiz harfleriyle kısaltılmış hali yazılır. Mesela txt neyin kısaltılmışı? Textbox'ın. Txt adi. Sonra o verilecek ismin de baş harfi büyük ve Türkçe karakter kullanmaktan elinizden geldiği kadar kaçının. Mesela burada ne diyor? Textbox 2 diyor. Biz textbox 2 olsun istemiyoruz. Ne olsun? Txt soyadı. Sonra burası ne? Masked text box. Şöyle yazalım. Msk txt yani masked text telefon olsun. Böylece daha kolay bir kullanım olacak. Sonra txt mail diyelim.
Txt kimlik no ve txt oda no olsun. Sonra burası date time picker 1, ne diyelim? Date time picker DTP olsun. Ne olsun? Giriş. Giriş tarihi diyelim ve son olarak burası da date time picker çıkış tarihi. Peki bunda da doğru yaptık mı kullanımı? Giriş tarihi ve çıkış tarihi. Burayı da değiştirelim. BTN kaydet olsun. Ondan sonra oda numaralarını verelim. Ne diyelim? BTN oda 101 olsun. Sonra BTN oda 102, BTN oda 103, BTN oda 104, BTN oda 105. Kolay yolu yok mu? Yani kolay yolu bazen olmayabiliyor. Böyle elle yazmanız gerekecek durumlar oluyor. BTN oda 107 diyelim. Doğru yazdık bunları. 104, 105, 106, 103, 102, 101, 107. BTN oda 108. Acele etmeyin bakın. Acele etmeden gidin. İstikrarlı bir şekilde ilerleyin. Yani yazılım çünkü zaman ister. Yazılım bol bol çalışma ister, bol bol pratik ister. Yani pratik yapmanız gerekiyor ama acele etmeden yapın pratiğinizde. Şimdi dolu ve boş, dolu ve boşla ilgili de şöyle bir şey yapabiliriz. Mesela doluya tıklayınca işte kırmızı renkli odalar dolu odaları gösterir şeklinde bir mesaj box'la bize bir mesaj verebilir. BTN dolu oda, BTN dolu oda yazsın. Tamam. BTN boş oda diyelim şuna da. BTN boş oda. Şimdi burayla ilgili yapacağımız başka bir şey var mı? Şu an için sanırım yok. Ana menüye dönme işlemini gerçekleştireceğiz ama ana menüye dönme işlemi şöyle olsun. Bu formu kapatınca ana menü açılabilir ya da ana menü hep aktif de kalabilir. O da olabilir. Şimdi önce bunun şuradaki şeylerini değiştirelim. Alta alma ve tam ekran yapma özelliklerini pasif yapalım. Minimize box false, maximize box false ve bir de kenardan tutup büyütmeyi de şöyle auto size modu nerede bunun? Grow and shrink yapalım ve şimdi yeniden çalıştıralım. Bu şekilde ne yapmış olduk? Şöyle işte 101, 102, 103, 105, 108 dolu odalar, boş odalar, kaydet butonu falan. Şu an için hepsi çalışıyor. Bakalım text box'larımıza değer girebiliyor muyuz? Giriyoruz. Ondan sonra telefon numarası 500 Alan kodunu nasıl yazacağım? Şöyle 536 işte 835 10 10 olsun. Ondan sonra maili yazalım işte. yücedagmurat@gmail.com diyelim. Ondan sonra işte TC kimlik numarası 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 1. Ondan sonra oda numarası. Şimdi oda numarasını elle girmeyeceğiz. O zaman ne yapalım biliyor musunuz? Burayı pasif yapalım. Bunu 101'e bastığımız zaman işte ne olsun? 101 yazsın. 102'ye bastığımız zaman 102 yazsın. İşte giriş tarihi ne zaman? 23 Haziran, çıkış tarihi 25 Haziran. Kaydet dediğim zaman ne yapacak? 2 günlük, bir de ücret butonu koyalım. Ücreti hesaplatalım. Ücreti hesaplatıp bir text box'a yazdıralım ve text box'tan çekelim ücreti de. O zaman ne yapalım? Şurayı biraz daha büyütmemiz gerekecek. Birazcık daha büyütelim şöyle. Şöyle. Şöyle kalsın mı? Zarar yok. Şunu da biraz daha ortalayalım yine. Ne yapalım? Şu oda numarasını ve şunu kopyalayalım. Kopyaladım, yapıştırdım. Buraya mı yazsın? Buraya yazmasın aslında. Şu oda numarasının altına mı yazsın? En alta. Giriş tarihi. Şu düzeni bozuyor ya. O yüzden oda numarasının altına alalım. Kestim burayı. Şuraya getirdim. Buraya yapıştırdım yeniden. Şurayı ücret yapalım. Nerede? Şurada. Ücret 2 nokta üst üste dedim. Ücreti şuraya text box 1 yazıyor. Text box 1 de silelim. Text'te ücret yazalım. Text'te ücret yazdım. Kaydet butonuna bastığım zaman da kaydetme işlemini gerçekleştirecek. 20 dakikayı oldu herhalde. 20 dakika civarında olmuştur. Böylece yeni müşteri ekleme formunda tasarımını tamamlamış olduk. Şimdi gelecek derste ne yapacağız? Gelecek derste şu yeni müşteri ekleme formu ile ilgili bazı kodları yazacağız. Mesela oda numarasına tıklandığı zaman oda numarasını yazdırsın. Ondan sonra şeyi yazdırırız. Giriş tarihi ve çıkış tarihine göre ücret değerini yazdırırız. İşte atıyorum günlük ücret ne kadar? 50 lira olduğunu varsayalım. İşte odanın günlük ücretinin örneğin birinci tarihi 21 Haziran seçildi. İkinci tarihi 25 Haziran. Arada 4 gün var. Aradaki farkı bulacak. Sonra aradaki farkı oda ücretiyle çarpacak falan. Peki oda ücreti ilerleyen zamanlarda değişirse ne olacak gibi sorular akla gelebilir. Onları da çözümleyeceğiz zaman içerisinde. O zaman ikinci dersi de burada bırakalım. Sonra üçüncü derste yavaş yavaş kodlamaya giriş yaparız. Şu alanın kodu bittikten sonra hani şey kodu, veri tabanının koduna henüz geçmeyeceğiz. Tasarımsal alanların işte bu ilişkilerini bağdaştıracağız falan ya. Neyle mesela oda numarasını butona basınca oda numarası yazacak. Şu datetime picker'larla ücret hesaplama falan. O işlemleri yaptıktan sonra diğer formlarımızı oluştururuz. Şu tasarımlarımızı tamamlayalım. Ondan sonra kodlamaya giriş yapacağız. Üçüncü derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.